Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 8 Kasım pazar maçları için karşınızdayım. Instagram için paylaşıyorum, bunu bilenler biliyor. O yüzden videolara öyle başlıyorum arkadaşlar. 8 Kasım için arkadaşlar iki tane ikili bir kombine yaptım. 2.5'a yakın bir oranı var. Onun dışında da 3-4 tane maç söyleyeceğim. Ama ideal kuponumda değil. İlk maçımla başlayayım arkadaşlar. Lütfen bu videoya bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Beğeniler çoğaldıkça daha fazla insan görecek. Daha fazla kişiye ulaşacağız. Şunu yapmadan önce şöyle bir 7 Kasım'a bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar 7 Kasım'da Birmingham Bournemouth maçına üst demiştik. Geldi. Bunun dışında birazdan başlayacak Courteux Pau maçına 1.5 üst dedik. Fransa 2. Lig'den. Famalicão maçına da Portekiz'den ilk yarı gol var dedik. Şimdi 8 Kasım'a geçeyim arkadaşlar. 8 Kasım'da ilk maçım Virtus Entella Lecce maçı. İtalya B'den saat 23'te başlıyor arkadaşlar. 2.60'a 2.15. Gördüğünüz gibi ev sahibi 5 maç oynadı. Maçı eksik. 15. sırada. Deplasman Lecce 8. sırada. Bir maç fazla oynamış ev sahibine göre. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ev sahibi çok iyi konumda değil. 15. sırada ama kolay kolay da yenilen bir takım değil. Son 5 maçında bir mağlubiyeti var. Onu da evinde almış. 3 beraberlik, bir galibiyet. Yani kolay kolay yenilmiyor ama hani kolay kolay da galibiyete gidemiyor. Zaten o yüzden 15. sırada. Biraz hızlı geçeyim arkadaşlar. Çünkü diğer maçlardan da bahsedeceğim. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar. İkinci yarı daha çok gol olur. 1.90. Daha çok gol olacak yarıda ikinci yarıyı seçiyoruz arkadaşlar. 1.90. Kafanıza yatıyorsa tabii. İkinci maçım arkadaşlar. Fransa Lig 1'den Brest Lille maçı. Saat 3'te başlıyor. Öğlen 3'te. <coughs> 3-10'a 1.75. Lille iyi gidiyor arkadaşlar. Avrupa'da da çok iyi. Deplasmanda Milan'ı yendi. Ev sahibi şöyle göstereyim. Ev sahibi 14. sırada arkadaşlar 20 takımlı ligde. 3 galibiyet, 6 mağlubiyeti var. 9 maçta 20 gol yedi. Şöyle gördüğünüz gibi son 5 maçında bir galibiyet, 4 mağlubiyeti var. Yani Brest için çok iyi gitmiyor. Yani potada değil ama çok yakın. Lig daha yeni. Bakacağız. Lille'i bu aralar hepimiz takip ediyoruz diyor arkadaşlar. <coughs> Deplasmanda Milan'a gördüğünüz gibi Yusuf Yazıcı yine 3 gol attı. Geçen Sparta Prag maçında da aynı şekilde. Çok beğendiğim bir oyuncu. Yani özellikle Türk futbolu için büyük bir şans bence. Çok yakından takip ediyorum. Çok beğendiğim bir oyuncu. Onun sayesinde bilmiyorum, Lille bu sene ekstra daha iyi gidiyor. Son 5 maçında arkadaşlar Avrupa dahil Lille yenilmedi. 3 beraberlik, 2 galibiyet. Galibiyetlerin ikisi de Avrupa'da. Yani ligde son 3 maçı, pardon özür dileyim. Son 2 maçı ligde berabere bitti. Bir deplasmanda Nice'le, bir evinde Lyon'la. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, ilk yarı gol var 1.30. Virtus Entella ile bu maç ikisi ikili bir kombine arkadaşlar. Bunun dışında söyleyeceğim maçlar kombine değil. Sonra şöyle oldu böyle oldu demeyin. Israrla yani genelde herkes 2-3 gol dedi. 2-3 maç dedi. İşin gerçeği. Ama ısrarla birkaç kişi de söylüyor. Ben o yüzden böyle ikili bir kombine veya üçlü MBS'ye takılmadan bu şekilde bir kupon vereceğim arkadaşlar. Bunun dışında da maçlarımdan bahsedeceğim yine. Bu iki tane güvendiğim maç arkadaşlar. Bunun dışında Levante Alaves maçı arkadaşlar. İspanya Premier Lig'den saat 20'de. Ev sahibi 1.85, deplasman 3.10. Şöyle gördüğünüz gibi ev sahibi 20 takımlı ligde 19. sırada. Ev sahibi kötü ama Alaves de çok iyi sayılmaz. Aralarında 3 puanlık bir fark var. Yendiği takdirde hani yakalayacaktır puan olarak.
Şöyle bakarsak arkadaşlar, Alaves geçen hafta Barcelona ile beraber kaldı. Güçlü bir rakiple oynadı. Ama tabii bu defa deplasmanda da son maçını Valladolid'e karşı kazandı. O yüzden bu aralar dikkat edilmesi gereken bir maç takım bence. Yani Levante'nin işi çok zor. Bu aralar formda Alaves. Sadece daha kötü başlamıştı lige. Biraz daha toparlıyor. O yüzden yani bir çok aşağılarda değil ama o yüzden birkaç basamak daha yükselebilir. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, 1.80'den 2.5 üst. Bunlar gelme olasılığı olan maçlar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir diğer maçım arkadaşlar, Real Sociedad Granada maçı. İspanya Premier Lig'den saat 18.15'te başlıyor. Gördüğünüz gibi maç fazlasıyla Sociedad lider. Atletico Madrid'in iki maçı eksik. Real Madrid'in maçı eksik. İşte Granada'nın da maçı eksik ama yarın bir tanesini oynayacak. Tabi Sociedad 9 oluyor. Yani bu sene bütün ligler böyle arkadaşlar, neredeyse hemen hemen hepsi çok karışık gidiyorlar. Pandemiyle alakalı bunlar hep. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tek Avrupa'da evinde Napoli'ye yenildi 1-0. Onun dışında 5 maçında 4 galibiyeti var. Granada geçen sene çok iyi bir takımdı ama bu sene daha da üstüne koyarak gelmiş. Son 5 maçında 3 galibiyet 2 beraberliği var. O da kolay kolay yenilen bir takım değil. İş çok zor. Bu da benim tahminim, yarın insanlar Sociedad'a yüklenecektir. Ama ben o şekilde düşünmüyorum arkadaşlar. Ne olacağını bilmiyorum. Belki Sociedad 5 tane de atabilir, bilemem. Ama ben taraf bahsi oynayan bir insan değilim. O yüzden ben bu maça da 2.5 üst düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim diğer maçımıza. İngiltere Premier Ligi'nden saat 17'de Leicester Wolves maçı. Ev sahibi 2.10 arkadaşlar. Bayağı yüksek vermiş. Deplasman 2.80. Şöyle gördüğünüz gibi Wolves çok iyi bir takım. Özellikle kolay kolay gol yiyen bir takım değil. 7 maçta 8 atıp 8 yemiş. Yani Leicester gene 7 maçta 17 atmış. Golcü bir takıma karşı gol yemeyen bir takım karşı karşıya gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani demek istediğim buydu. Tamam, Wolves iyi bir takım ama yani Leicester'ın evinde Leicester'a gerçekten çok yüksek bir oran vermiş. Bu maç bence çok tehlikeli. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, İkinci yarı daha çok gol olur. 1.95 oranı var yani. Yani bu da değerlendirilmesi gereken maçlardan bir tanesi bence.
Bir diğer maçım arkadaşlar. Biraz daha hızlandıracağım. Eskişehir'e de aynı şekilde düşünüyorum arkadaşlar. İkinci yarı daha çok gol olacağını düşündüğüm bir maç. Eskişehir maçı. Bunların içinden seçerek alabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi kesinlikle bir kombine yapılmaz ama sistem kuponu yapabilirsiniz. Eskişehir de bunlardan bir tanesi. Evet, bir maçım vardı. Evet, maçımı işaretlememişim. Hemen şuradan alalım. Zenit Krasnodar maçı arkadaşlar. Rusya Premier Ligi'nden. Saat 19'da başlıyor. Benim bu maç hakkındaki düşüncem de ilk yarı gol var. 1.25. Bunun dışında arkadaşlar son bir maç söyleyeceğim ama bu maç iddiada yok. O yüzden canlıdan oynayan arkadaşlar değerlendirebilirler. Bulgaristan 1. Liginden CSK 1948 ile Ludogorets maçı saat 18.30'da başlıyor arkadaşlar. Bu maçta dediğim gibi iddiada yok. Şöyle sıralamayı göstereyim. İkisi de çok iyi takım. Ludogorets hafta içinde Tottenham'a yenildi UEFA'da. Benim bu maç hakkındaki düşüncem de arkadaşlar yine aynı Zenit maçı gibi ilk yarı gol var. İddiada yok. Bunu da canlıdan oynayan, yurt dışından oynayan arkadaşlar değerlendirebilirler. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ikili kombinenin dışında seçip alabilirsiniz. Karar size kalmış. Lütfen beğenilerinizle bana destek olun. Yani bunu biraz hissettirin bana. Hep aynı insanlar, aynı kişiler destek oluyor. Teşekkür ediyorum onlara tekrardan. Lütfen desteğinizi atın. Yani bir beğeni tuşuna basacaksınız sadece lütfen. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah hep birlikte kazanırız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.